Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Bölüm Başkanım, değerli hocalarım ve kıymetli öğrenciler. İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz üçüncü yıl dönümü sebebiyle il etkinlikleri kapsamında Karadeniz Teknik Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü tarafından düzenlenen Milli Bilincin Söylemi İstiklal Marşı adlı panele hoş geldiniz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin milli mücadelesinin ve milli değerlerimize bağlılığımızın sembolü olan İstiklal Marşı aynı zamanda Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük ruhunun adeta bir timsalidir. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un kaleminden dökülen bu şaheser, ortak değerlerimizin, vatan sevgimizin, birlik ve beraberliğimizin bir timsalidir. Değerli konuklar, İstiklal mücadelemizin sembollerinden biri olan ve bizlere ahlaki ve ilmi bilgisinin yanı sıra mücadeleci kişiliğini yansıttığı ölümsüz eserleriyle örnek olan ve kurtuluş mücadelemize yol gösteren, direnişin timsali olan Mehmet Akif Ersoy, milletimizin çok değerli ve önemli şahsiyetlerden bir tanesidir.